Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Üçüncü cilt, ikinci mektubu şerif. İlâ cami'il esrari vel ulum Hazretil Mahdumzade Hace Muhammed Masum sellemehullahu Teala fil mevaiz vel inkıta'anil halk vel ilticai ila cenabil hakkı subhanehu ve teala. İmam-ı Rabbani kaddesallahu sırrahu bu mektubu şerifi çok kıymetli oğlu Mahdumu Muhammed Masum'a gönderiyor. Bu mektup İmam-ı Rabbani kaddesallahu sırrahu hapishaneye düştüğü zaman evlatlarını, çocuklarını teselli maksadıyla yazılmış. Fil mevaiz bir takım nasihatlar. Vel inkıta'i anil halqi, kadrı zaruretin dışında mahlukattan uzaklaşmak, vel iltica ila cenabil hakkı subhanehu ve teala, elden geldiğince sevgili Allah'ımıza yönelip iltica etmeye teşvik hakkında bir mektup. Elhamdülillahi Rabbil alemine fisserrai ve darrai. Müminin ağzına yakışan cümlelerden bir tanesi, alemlerin Rabbine hamdü senalar olsun. Fisserrai ve darrai. Dar zamanımızda da, bol zamanımızda da ve fil yusri vel usri, kolaylıkta da, zorlukta da ve fin ni'meti ve nikmeti, Cenab-ı Hak nimet ikram ederken de, nimet yerine gizli nimet mesabesinde olan musibet verirken de, ve fir rahmeti ve zahmeti, alemde Allah'ın rahmetine mazhar olurken de, sonra rahmet eli üzerimizden çekilip zahmetle muamele görmeye başladığımız zamanda da, ve fi şiddeti ve rahai ve fil atiyeti vel belai, hem sıkıntılı dönemlerde hem de huzurlu olduğumuz anlarda her halde Allah'a hamdolsun. Müminlerin cennete girdikleri zaman son sözlerini Cenab-ı Hak anlatırken ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin buyurur. Niçin cennette son sözümüz enilhamdülillahi rabbil alemin?
Niçin Cenab-ı Hak onu bize haber veriyor? Sonunda böyle diyeceksiniz kullarım. Sonunda böyle diyeceksiniz. Enilhamdülillah, Ya Rabbi, sen ki alemlerin sahibisin, sen ki alemlerin Rabbisin, bugüne kadar anlayabildiğim, anlayamadığım ne varsa sen her şeyde isabet ettin. Senin zatında kusur olmadığı gibi sıfatlarında da kusur yok. Sıfatlarında kusur olmadığı gibi fiillerinde de, yaptığın işlerde de, verdiğin kararlarda da, ama kıtlık anında, ama bolluk anında senin yaptıklarında hiçbir kusur yok. Sen her halinle övgüye layıksın diyecek müminler cennete girdikleri son anda. Niçin? Cenab-ı Hak cennete girdiği zaman bir mümin artık bütün hesap kitap bitmiş, bütün telaşlar nihayete ermiş. Allah kulun gözünden, gönlünden perdeyi kaldıracak ve gözünden perde kalkmış bir mümin geriye dönüp baktığı zaman bu dünyada anlamlandıramadığımız, manalandıramadığımız, acaba niye diye sorduğumuz bütün sıkıntıların üzerindeki perdeler kalkınca müminde öyle bir hayranlık husule gelecek, öyle bir hayranlık husule gelecek ki Allah'ın hangi fiilini, hangi kararını, hangi işini görse mümin, Allah'ım sen ne kadar da isabetli bir iş yapmışsın. Sen en güzelini yapmışsın. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyecek. Müminin cennette bunu söylemesi ni Cenab-ı Hak acaba bize niye haber veriyor? En sonunda sözünüz bu olacak. Şimdi de aynı şeyi söyleyin diye. Tamam mı? Şimdi de aynı sözü söyleyin. Gözünüz kapalıyken, gönlünüz örtülüyken yine aklınızla bir takım şeylere anlam yüklemeyebilirsiniz. Nedenini, niçinini idrak edemeyebilirsiniz. Sonunda diyeceğiniz cümleyi şimdi söyleyin de kazanın diyor. Allah Celle Celaluhu bütün yaptıklarını, takdir ettiklerini hamdle, sena ile mukabeleye bizleri muvaffak eylesin. Vessalatu vesselam, salatu selam ala men, öyle bir kula, öyle bir insana salat selam olsun ki mâ udiye nebiyyün misle idâihi. Onun gibi peygamber olarak gönderilenler de dahil olmak üzere bu alemde ondan çok eziyet çeken, ondan çok çile çeken, ondan çok kahırlanan başka hiç kimse yok.
Ve mebtüliye rasulun binahvi ibtilaihi. Onun gibi birisi, onun imtihan olunduğu gibi, onun sınandığı gibi, onun zor sorularla karşı karşıya kaldığı gibi hiçbir peygamber imtihan olunmamış. Şimdi çok acayip bir şey söylüyor. Ve lihâdâ, işte bundan dolayı sara rahmeten lil alemin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte bundan dolayı bütün alemlere rahmet olmuştur. Acaba neden? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir, niçin kendinden önce peygamberlerin çektiği musibetten, dertten, sıkıntıdan, çileden daha fazla çile çekmiştir? Bir. İkincisi diyor ki, onun bu çile çekmesi, onun bu kahırla yaşaması, onu rahmetellil alemin kılmıştır. Bütün alemlere rahmet oluşunun sebebi çektiği çilelerdir diyor. Ehli dert ol, ehli dert ol, ehli dert ol. Ey usuliden temenna isteyen! Eğer bir tesella isteyen, eğer bir teselli istiyorsanız, eğer bir çare istiyorsanız, çaresi ehli dert ol, ehli dert ol, ehli dert ol. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bütün alemlere rahmet olmasının sebebi çektiği sıkıntılardır, çektiği çilelerdir. Evet, bu aleme bir peygamber gelmemiş olsun, illa çile çekmiştir. Hiçbir peygamber, Kur'an-ı Kerim'de hayatlarını okuduğumuz, hikayelerini ezberlediğimiz, hadis-i şeriflerde hayatından kesitler sunulan hiçbir peygamber yoktur ki çile çekmemiş olsun. Ve onlar, onlar yaşadıkları çileyi bize anlatıyorlar. Onun için tekrar tekrar okunmaya değer, tekrar tekrar yazılmaya değer, tekrar tekrar anlatılmaya değer bir hayat hikayesi varsa peygamberlerin hayatıdır, siretleridir. Çünkü bedeli ödenmiş, çilesi çekilmiş, pahası daha yaşarken teslim edilmiş bir hayat. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkesten daha çok çile çekmiş ve bu çile onu alemlere rahmet yapmıştır. Acaba niye? Niye herkesten daha fazla çile çekmiş? Çünkü onun ümmeti daha fazla. Ümmetin fazlalığı Üzerinde ayrı bir sorumluluk, ayrı bir yük inşa etmiş. Bütün ümmetin derdiyle dertlenmiş. Bütün ümmetin günahını kendi günahı gibi bilmiş. Bir hadis-i şerifte, Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte, İnne meseli ve meselüküm kemeseli raculin istevkade nara diye devam eden bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, benimle sizin misaliniz bir ateş tutuşturmuş bir adamın misaline benziyor. Bir ateş tutuşturmuş, ateş gürül gürül yanarken bir de bakıyorsunuz ki kelebekler etrafında dönmeye başlıyor ve etrafında dönen kelebekler bir müddet sonra kendilerini ateşe atmaya başlıyorlar. Ateşi yakan adam kendini mesul addederek bunların yanmasına ben vesile olacağım diye düşünerek o kelebekleri ateşten uzaklaştırmaya, ateşten korumaya çalışıyor. Bütün gayretini bunun için sarf ediyor ama kelebekler ısrarla o ateşe girmeye devam ediyorlar. Milyonlarca, milyarlarca ümmet düşünün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu alemde haram ateşlerinden, küfür ateşlerinden ümmeti sakındırmaya çalışıyor. Birini kurtardım derken diğeri atlıyor. Babasını kurtardım derken evladı atlıyor. Evladını kurtardım derken babası atlıyor. Bu nasıl bir yorgunluk? Buna bir, bu nasıl bir zahmet ve bu nasıl rahmet? Allah Resulü'nü rahmetellil alemin kılan şey, çektiği eziyetler, çektiği ızdırap, çektiği zahmettir. Allah Celle Celaluhu bütün zahmetlerimizi rahmete tebdil etmeye bizleri muvaffak eylesin. Eğer ihlas ile rapt olsa talip, gönül verse olur bil nefse galip. Anı andan alırlar hakka rağip, olur feyzi dahi mi'raca cazip. Dilin rapt et aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Eğer ihlas ile rapt olsa talip, eğer bir mürit Allahu Teala'ya kavuşmak isteyen bir insan şeyhine ihlasla bağlansa. Şeyhe ihlas nedir diye sormuştum Efendi Hazretlerimize. Buyurmuştu ki şeyhe ihlas, ivazsız, garazsız, hiçbir beklenti olmadan hürmet ve tazimdir buyurdu. Hürmet ve tazimdir.
Misafiriz. Velakin biz de mihman bekleriz. Mihman da misafir demek. Misafiriz. Velakin biz de mihman bekleriz. Hem misafiriz hem de misafir bekliyoruz. Bir kamile ulaştık, yine ihsan bekleriz. Bir kamile ulaştık, yine ihsan bekleriz. Salih Baba böyle diyor. Bir kamile ulaşmaktan daha büyük ihsan olmaz. Ona vasıl olduktan sonra, onu tanıdıktan sonra başka bir ihsana gerek yok. Ama rahat durmuyor insan. Bir kamile ulaştık, yine ihsan bekleriz. Eğer ihlas ile rapt olsa talip, gönül verse olur bil nefse galip. Anı andan alırlar hakka ragip, nefse galip olduğu zaman artık nefsin mağlubu değil, nefsin galibi olmaya başladı mı, anı andan alırlar hakka ragip. Tık, tıpkı murakabeye oturduğunuz zaman bir müddet kendi başınıza çalışırken bir geçkinlik gelir. Salik kendinden alınır. Efendi Hazretlerimiz buyururdu ki kaddesallahu sırrahu, Efendi babam ona uyku demeyin buyururdu. Ona uyku dema. Mevla'nın kulu kendinden alıp Allah'ın o kulu kendine cezbetmesidir. Böyle olur. Anı andan alırlar hakka ragip. Bir de bakarsın gönlüne konulmuş bir ateş, bir yangın yerinde duramaz. Olur feyzi dahi mi'race cazip. Mevla'nın ufacık bir dokunuşu, kalbe verdiği bir heves, bir lezzet, onu insan takatiyle aşılmayacak mahallere götürür. Dilin rapt et aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Gönlünü rapt et. Efendi Hazretlerimize sormuştum, demiştim ki, mürşidin huzurunda bir mürit hangi gözle mürşidine nazar etmeli? Bununla mı yoksa kalp gözüyle mi? Efendi Hazretlerimiz buyurmuştu ki, asıl olan kalp gözüdür. Asıl olan burasıdır. Dilin rapt et diyor ya, asıl burası. Ama burası da oraya atar buyurmuştu. Cenab-ı Hak gönlü doğru yere rapt etmeye bizleri muvaffak eylesin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.